Tamamen Çin üretimi olan fakat beni fiyat performans olarak çok şaşırtan bir mikrofon modelini inceleyeceğiz. Şöyle gösteriyorum. Evet, wireless mikrofon Mic13 model. İşime yarayıp yaramayacağı hakkında bilgi edinmeye çalıştım. Bu bilgi edinmem sırasında bu mikrofonu tanıtan Uçalım Görelim kanalına Yasin Bey'e çok teşekkür ediyorum. Ürünü bize güzel bir şekilde ulaştırdığı ve ürünü almamızda bize yardımcı olduğu için öncelikle çok teşekkür ediyorum. Kesinlikle güvenilir bir satıcı diyebilirim. Kendisinden bu ürünü rahatlıkla alabilirsiniz. Evet, geçelim mikrofonun testine. Bunun için adaptörümü de kullanacağım. Aklınızda bir soru gelirse acaba adaptörle verimli bir şekilde çalışıyor mu diye bu soruya da cevap vermiş olalım. Ekstra bir program gerektirmiyor. Mikrofonumda yeşil bir bilgilendirme ışığı var. Bu ışık uzun süreli şekilde yandığında şu an çalışıyor konumda. Evet arkadaşlar, şu anda ses yaka mikrofonumdan gelmekte. Ve Yasin Bey'in videosunda da görebileceğiniz gibi, Uçalım Görelim sayfası görebileceğiniz gibi yaklaşık 40-50 metrelere kadar bunun alıcı kapasitesi mevcut. Evet arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederim.